Herkese selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle sizlere yine bir tanıtım videosuyla geldim. Aslında işimi sizlere tanıtacağım. Bundan yaklaşık bir sene öncesinde yine böyle bir video çekmiştim arkadaşlar. Ama o zaman kariyerim bile yoktu. Şu anda o çektiğim <laughs> videoya göre çok daha fazla tecrübeliyim. Çünkü yapmam gereken her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bu videoyu yenilememin sebebi de aslında kazanç planımız ekonomik şartlar dahilinde her sene değişiyor. O yüzden orada söylediğim bazı şeyler, yani cirolar vesaire şu anda aynı durumda değil. O yüzden ilk başta bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Detaylı bilgi için aslında böyle direkt ciro söylemeden hani ben burada ne yapıyorum, işimi nasıl yapıyorum, ne anlatıyorum falan filan bunlardan bahsedeceğim. Eğer ki hani daha detaylı bilgi almak isterseniz bana Instagram'dan DM'den ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Ben kimim? Neden bu işi yapıyorum? Önce bunlardan bahsedeyim. Ben Melike Gümüş. Bu işi neden yapıyorsun dersen normalde çevre mühendisiyim arkadaşlar. Yani bir mesleğim var. Ama neden çevre mühendisi yapmıyorsun? Neden bu iştesin diye soruyorsanız eğer bundan bahsetmek istiyorum. Ben çok uzun zamandır arkadaşlar sosyal medyada içerik üreticiliği yapıyorum. Zaten biliyorsunuz burada da yani bilenler vardır aranızda. YouTube'da video çekiyorum ve Instagram'da içerik üretiyorum. Oradan tabii ki böyle gelirlerim var. Bu işleri uzun süredir, yani uzun yıllardır, yaklaşık 5-6 yıldır yapmama rağmen istediğim noktalara ne yazık ki gelemedim arkadaşlar. Ve sosyal medya gerçekten benim istediğim iş bu, sosyal medya. Yani sosyal medya ile ilgili sürekli olarak ilerlemek istiyorum. Çünkü bunu seviyorum. Evet, ben mühendislik okudum ama o birazcık böyle aile isteği diyebiliriz. Onların isteği doğrultusunda okudum. Yani çok yapmak istediğim bir meslek değildi açıkçası. Zaten okulum bittikten sonra da hani mühendislik şu ana kadar hiç yapmadım. Meslek olarak gerçekten sosyal medya ile ilgili işte içerik üreticiliği seviyorum. O yüzden bu noktadan devam etmek istedim. Ve bu noktadan da devam ettiğim için şu anki yaptığım işte hem sosyal medyada buna yardımcı olabilir diye bu işe girmek istedim. Çevremde ya da tanıdığım arkadaşlarım ya da bu işte olan arkadaşlarımın %90'ı evinden, çocuklarından ayrılmadan para kazanmak için buraya giriyor. Yani kendileri de eve bir ek gelir sağlayabilmek için, eve destek olabilmek için, eşlerine destek olabilmek için bu işe giriyorlar. Çocuğu olanlar zaten hani dışarıda çalışıp işte asgari ücret almaktansa, çocuğundan ayrılmaktansa bu işi tercih ediyorlar. Gerçekten baktığınızda mantıklı bir iş. Şimdi derseniz ki bana siz burada ne yapıyorsunuz, nasıl para kazanıyorsunuz, İşte bu network sistemi, satış yapma zorunluluğu var mı gibi gibi çok fazla sorulan sorulardan aslında birazcık da bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir network sistemi, evet, ama eski bildiğimiz network sistemleri gibi asla değil. Satış yapma zorunluluğu asla yok. Yani size kimse diyemez ki şuradan şu kadar bir alışveriş yapacaksın. Bizim sistemimizde şöyle bir şey var. 500 liralık alışverişini aylık olarak kendi ihtiyacını yap diyor şirketimiz bize. Yani dışarı bir satış yap, işte atıyorum 2000 liralık, 3000 liralık, 5000 liralık satış yapmak zorundasın. Böyle bir şey asla yok. Sadece kendi 500 liralık alışverişini buradan yap diyor. Derseniz ki ben 500 liraya ne alacağım? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Mesela arkadaşlar normalde ben bu işte olmasam da yağ çözücü kullanacağım değil mi? Yani yağ çöz mutfakta ya da işte evde en çok kullandığımız şeylerden biri.
Ben bu yağ çözü gerçekten o kadar çok beğendim ki arkadaşlar. O kadar çok marka kullandım ki ben bunun gibi bir yağ çöz <laughs> daha önce gerçekten kullanmadım. Şu an bu firmada çalışıyorum diye inanın bunu söylemiyorum. Burada olmasam bile %90 bu ürünleri almaya devam ederim. Çünkü gerçekten memnun kaldım. Bakın ben bu işe girdim. Hani ürünleri gerçekten çok övüyorlardı. Beklemiyordum açık konuşmak gerekirse. Yani övüldüğü kadar olduğunu, işte abartıldığını düşünüyordum ama gerçekten hak ediyormuş yani. Şöyle bir yağ çöz mesela arkadaşlar. Bunun gerçekten hiç kokusu yok ve benim siyah cam ocağım var. Kendim isteyerek, <laughs> severek, bilerek aldım. Bunu böyle sıkıyorum arkadaşlar, siliyorum. Normalde yağ çözlerle sildiğinizde biliyorsunuz ki siyah cam ocaklarda çok fazla leke kalıyor. Desen, desen, desen böyle sildiğiniz yerler belli oluyor, beyaz kalıyor. Ama bununla gerçekten çok çok az kalıyor o izler ve hani böyle parlamış gibi temizlenmiş olduğu gözüküyor. Ekstra parlatmaya böyle çok misafir geleceği zaman falan ihtiyaç duyuyorum. Onun dışında günlük olarak bununla gerçekten bütün ihtiyacımı karşılıyorum. Hızlı hızlı anlatayım ki arkadaşlar video çok uzun olmasın. Mesela at kestanesi masaj kremi. Bu arkadaşlar geçen günlerde bileğimde çok bir ağrı oldu. Muhtemelen bir ağır kaldırdım ya da bir ani hareket yaptım. Yani bilmiyorum ne yaptığımı da. Kremi sürdüm arkadaşlar. O kadar güzel <laughs> yakıyor ki böyle. Hem yakıyor ama hem hafifletti ağrısını. Sonraki gün tekrar sildim. Şu anda gerçekten ağırmıyor. İki günde, günde bir kere sürerek ağrısını geçirdim. Hatta şu anda bugün eşimin bacağı ağrıyordu. Ona da dün gece sürdürttüm. Şu an hafiflediğini söyledi. Gelince tekrardan sürecek. Gerçekten iyi geldiğini söyledi. At kestanesi masaj balsamı arkadaşlar. Gerçekten ağrıları vesaire geçiriyor. Ben bunlardan çok memnunum. Benim burada kullanıp da memnun kaldığım gerçekten ürünlerden bahsediyorum. Mesela sıvı el sabunu. Bulaşık deterjanı var arkadaşlar. Onu getirmeyi unutmuşum. Bulaşık deterjanı normalde benim elimde evlenmeden önce egzama olmuyordu. Ama evlendikten sonra muhtemelen kullandığım kimyasallardan dolayı egzama olmaya başladı. Ve bunu zaten vloglarımın içerisinde çok sık şekilde söylüyorum. Beni izleyen arkadaşlar da biliyordur. O egzama ile birlikte arkadaşlar aşırı derecede bir kaşınma oluyordu. Ve birkaç tane kremim var. Sadece onlar geçiriyor bu egzamayı. Bu yüzden de sürekli olarak o kremleri kullanmak durumundaydım. Sonra arkadaşımla iletişimdeyken o bana dedi ki benim elimde de egzama var. Ben Home'dan bulaşık deterjanı alıyorum. Sen de al bir dene. Bakalım etkisi olacak mı? Gerçekten arkadaşlar onu kullanmaya başladığımdan beri ellerimde egzama vesaire olmadı. Aynı zamanda Home Bitkisel'in yine sıvı sabununu da kullanıyorum. O da aynı şekilde elleri kurutmuyormuş. Yani egzama oluşumunu önlüyormuş. Bu yüzden gerçekten ürünlerinden de çok memnunum. Hani burada olmasam bile alacağım ürünlerinden diyebilirim. Bu banyo ve tuvalet temizleyicimiz. Bu da leke çıkarıcımız. Duşakabini yine bir sürü markayla temizlemeyi deniyordum. O su lekeleri asla bir kere de geçtiğini görmedim. Çok fazla ovalıyorum, ovalıyorum, ovalıyorum. Anca o şekilde. Bunu bir kere sıkıyorum. Böyle birkaç dakika bile bekletmiyorum. Yani ben böyle biraz aceleci bir insanım. Sıkıp süngerin yeşil tarafıyla böyle ovalıyorum arkadaşlarım.
Sonra duruluyorum ve çekçekle çekiyorum. Gerçekten bembeyaz oluyor. Ben bunun gibi bir ürün, bakın inanın söylenen her şeyi aldım. İnternette influencerların <laughs> önerdiği her şeyi aldım. Ama bunun kadar memnun kaldığım bir ürün görmedim. Gösterdiğim ürünlerde hep böyle ikinci, üçüncü paketlerim. Bulaşık sabunlarında, el sabunlarında belki 10-15. Paketlerim arkadaşlar kullandım. Yani uzun zamandır gerçekten çok memnun olarak bunları kullanıyorum. Bunda da şu anda bu ikinci ya da üçüncü paketimi bitirdim. Leke çıkarıcıda da arkadaşlar bu zaten en çok tercih edilen ürünlerimizden biri. Gerçekten çıkarmadığı leke yok. Bundan çok memnun herkes ve etrafımdaki kişilere de önermek için atıyorum işte kardeşimin arkadaşı geldi, üstüne bir şey dökülmüş. Hemen leke çıkarıcımızdan sıktırdım, temizlettim, anında çıktı. Ve aynı şekilde bunu annemlere, teyzemlere falan filan herkese önerdim, aldırttım. Şu anda biten beni arıyor. <laughs> Özellikle çocuklu evlerde gerçekten çok çok işe yarayan bir ürün. Kuzenimin eşi de aynı şekilde bebeği var. İkinci paketini aldı benden. Çok memnun kaldığını söyledi. Gerçekten en çok tercih edilen ürünlerimizden biri diyebilirim. Yani arkadaşlar şöyle ben hızlıca göstereyim. Bir sürü ürünümüz var. Her şey. Yani serumları, benim günlük kullandığım her şey artık home bitkisel. İşte parfüm, bu benim favori parfümüm artık. Yani en sevdiğim parfüm gerçekten. Kokusuna bayılıyorum. Bu bitmişti. İkinci şişemi aldım. Yeni aldım bunu da. Yine vloglarımı izliyorsanız zaten görebilirsiniz. Makyaj malzemeleri, kişisel bakım ürünleri, temizlik ürünleri, parfümler, bakım setleri, bakım ürünleri erkekler için de var bu arada. Her şey var arkadaşlar. Makyaj malzemelerinde de yine en çok önerilen ve en çok sevilen ürünlerimizden biri BB krem. Concealer arkadaşlar. Şu anda yüzümdeki concealer'ım Home Bitkisel'in concealer'ı. Ruj. Yani bir sürü şey var. Alabileceğiniz bir sürü çeşit var. Farıdır, paletidir, makyaj bazıdır. İşte her şey var arkadaşlar. Rimellerimiz de bir ara delist olmuştu. Şimdi tekrardan geliyorlar. Bir 10 gün sonra inşallah onlar da satışta. Onlardan da alacağım. Çünkü rimelimiz yoktu. Bir süredir satışta değildi. Şimdi tekrardan geri geldi. Saçım için arkadaşlar zaten bunu da yine çok fazla bir şekilde gösteriyorum ve söylüyorum. Bu keratin sütü benim ikinci kutum. Yaklaşık bana bir yıl kadar gitti galiba ama şu an daha da sık kullanıyorum. Saçlarım uzadığı için daha fazla kullanıyorum ve yazın çok çok daha fazla kullanıyorum. Çünkü günde 2 kere duş aldığım oluyor. Bunu daha yeni açtım arkadaşlar. Bakın daha şu kadar bile kullanmışım hemen. Ve sonrasında da argan yağını sürüyorum. Bu da yine ikinci şişem. Bunu da yeni açtım. Gerçekten bu ikiliden çok memnunum. Uzun süredir kullandığım saç bakım ürünleri bu ikisi. Zaten dediğim gibi her zaman da söylüyorum. Eşimin kepek problemi vardı arkadaşlar. Kepek problemini bu DNF şampuanla çözdük. Gerçekten çok memnun yine. Eşim böyle her şeyden memnun kalan bir insan değildir bu arada. Aslında tam tersine her şeyden <laughs> genellikle memnun kalmaz yani. Ama bu ürünü çok beğendi. Yine günlük kullandığım güneş kremim olsun, ortam tazeleyici yani oda parfümüm olsun. O kadar güzel bir koku ki Manolya arkadaşlar. Böyle çiçeksi kokuları çok sevmiyorum. Ağır geliyor ama buna bayıldım. Yani misafir gelmeden önce bir kere sıkıyorum. Yeni aldım bu arada bunu ama kedim olduğu için çok sık zaten normalde de oda parfümü kullanmıyorum.
Misafirden misafire, yani şu an 2 kere falan kullanmışımdır zaten, daha ağzında. Ama efsane bir kokusu var gerçekten. Bayılıyorum. Mesela şu normalde nefes tazeleyici olarak geçiyor arkadaşlar ve bitmek üzere şu anda. Biraz önce soğuk yediğim için boğazım ağrıyordu. Bunu sıktım arkadaşlar. Şu an boğaz ağrım yok. Hem böyle boğazınızın, dişinizin ağrısını kesiyor. Çünkü içerisinde nane yağı var, karanfil yağı var. Bu yüzden boğazdaki, dişteki ağrıları da kesiyor. Aynı zamanda nefesinizi de tazeliyor. Bu benim her zaman yanımda. Bundan 2 tane var. Hem odada yanımda hem de yatak odasında mutlaka yanımda arkadaşlar. Boğazım ağrıdığında direkt bunu sıkıyorum. Aynı şekilde yine Home'un diş macunu da var. Damla sakızı diş macununu da kullanıyorum. Kömür diş macununu da kullanıyorum. Hepsini kullanıyorum. Yani gerçekten şu an bütün alışveriş yönümü Home Bitkisel'e çevirmiş durumdayım. Sırf bu işte çalışıyorum diye değil arkadaşlar. Bu işte gerçekten olmak isteyen bir insan için alışveriş yönünü Home Bitkisel'e çevirdiğinde anlıyor ki dışarıdan alacak hiçbir şey kalmıyor. Zaten bunların hepsi normalde dışarıdan aldığım ürünler ve ben çok uzun zamandır Home Bitkisel dışında dışarıdan temizlik ürünü almadığımı fark ettim mesela. Çünkü bulaşık deterjanı olsun, çamaşır deterjanı olsun. Bunlar da Home Bitkisel'de var. Sıvı çamaşır deterjanları olsun, yumuşatıcı olsun, yüzey temizleyici olsun. Hepsini arkadaşlar Home Bitkisel'den almışım. Bittiğinde de zaten oradan tekrar aldığım için gerçekten dışarıdan hiç alışveriş yapmıyorum. Yani 1,5 yıldır falan sadece alışveriş yönüm Home Bitkisel ve ne yapmış oluyorum bu şekilde? Kendi işime yatırım yapmış oluyorum. Çünkü dışarıdan da alabilirim bu ürünleri. Evet, yani daha uygun fiyatlı da alabilirim bu arada. Ama aşırı kimyasal ürünler kullanırız ve kendimize yatırım yapmış olmuyoruz. Yani ben şu anda burada size gösterdiğim ürünler Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı onaylı temiz içerikli ürünler arkadaşlar. Zaten normalde de dışarıdan temiz içerikli bir ürün almaya kalksanız normal fiyatlardan bir tık daha pahalıdır. Yani hem burada sağlığınıza yatırım yapıyorsunuz hem de kendinize yatırım yapmış oluyorsunuz. Normal bir marketten, A marketten, B marketten alışveriş yaptık diyelim. Bir ömür boyunca indirimli de ürün alsak arkadaşlar asla ve asla oradan bir gelir elde edemeyeceğiz. Bir gelir sağlayamayacağız. Niye ben buradan 20 lira, 50 lira fazla verip kendime yatırım yapmayayım ki? Aylık olarak 20 lira, 50 lira nedir ki? Kendinize yatırım yapmak için, güzel bir gelecek kurmak için gerçekten çok çok iyi bir fırsat. Özellikle kadınlar için çok iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada ilk yaptığımız şey bizim 500 liralık alışveriş yapıp işe gelmiş olmak. Aylık 500 liralık alışverişle aktif olmuş oluyoruz arkadaşlar. Yani işimizin başında olmuş oluyoruz. Bunun dışında yaptığımız başka ne var derseniz eğitimlerimiz. Eğitimlerimiz oluyor arkadaşlar. Bu da online olarak katılıyorsunuz ve herhangi bir işinizi yaparken bu eğitimlere de katılabiliyorsunuz. Yandan eğitimi açıp izleyebiliyorsunuz. Çok çok rahat bir şekilde. Hani normal ders gibi değil, okul gibi değil. Onun dışında arkadaşlar şimdi mesela 500 TL verdim, ben ne kadar para kazanıyorum diyor çoğu kişi. Bundan bahsedeyim. 500 TL vererek arkadaşlar para kazanmıyorsunuz burada.
Çünkü dediğim gibi cirolar var. Belli cirolarda belli kariyerler var. O cirolarda kariyerler arttıkça para kazanmaya başlıyoruz. Yani bizim burada amacımız aslında satış yapmak kesinlikle değil. Ekip kurup ekiple sağlam bir şekilde ilerlemek. Yani ben geldim diyelim. Bana güvenen 3 kişiyi, 4 kişiyi, 5 kişiyi artık ne kadar varsa benimle birlikte bu işi yapmaya davet etmek. Ben ve yanımdaki diğer kişiler alışverişini buradan yaptıkça benim zaten cirom da yükseliyor. Onların da aynı şekilde cirosu yükseliyor. Yani bazen diyoruz ki benim çevrem yok, buraya davet edeceğim kimse yok. Aslında var arkadaşlar, hepimizin var. Şöyle ki gelişmek isteyenler hemen hızlıca bir ekibi olsun istiyor. Ama bu ekibi kendiniz oluşturursanız, yani çevrenizdeki insanlarla güzel bir ekip oluşturursanız çok daha hızlı bir şekilde zaten ekibiniz oluştuğu için para kazanmaya da hızlı bir şekilde başlarsınız. Yani mutlaka herkesin hani çevrem yok diyen kişilerin bile bir çevresi var arkadaşlar. Bunda gerçekten hani benim düşüncem şu şekilde. Ben geldim 2 kişiyi getirdim, 3 kişiyi getirdim. Ayşe geldi 3 kişiyi getirdi. Onun arkadaşı arkadaşlarını getirdi. Onun arkadaşlarının arkadaşları ailesini getirdi derken bu şekilde zaten düşünün ki çok hızlı bir şekilde ekipler çok hızlı bir şekilde büyür. Ama hepimiz dersek ki benim çevrem yok, bu konuda ne yapacağım, bekleyeceğim sadece derseniz çok çok daha yavaş ilerler. Bunu öncelikle bence herkesin bilmesi gerekiyor. Onun dışında yine de çevrem yok, işte ben konuştum ama ikna edemedim vesaire derseniz de arkadaşlar biz zaten şu anda olduğu gibi ben müdürüm, ekibimdeki arkadaşlarım sosyal medyayı kullanarak bu yönde kendimizi sürekli olarak geliştiriyoruz. Sürekli olarak yeni iş ortakları bulmak için reklamlar çıkıyoruz, videolar çekiyoruz. Yani işimiz için sürekli olarak çalışıyor oluyoruz. Mesela arkadaşlar gelip burada şey diyorlar, 2 ay 3 ay aktiflik girip ben ilerleyemedim deyip çıkıyorlar. Bu beni çok üzüyor. Sebebi de şu arkadaşlar, 1,5 yıldır buradayım ve daha ilk videoyu çektiğimde hiç kariyerim yokken şu anda 6. kariyerde falanım galiba. Yani yükselme şeyime bakın. Bir senede 6 kariyer birden atlamışım. Ve hiç çevrem yoktu. Gerçekten yoktu. Ben sosyal medyayı çevre olarak edindim. Yine çevremden hani hiç yok dediğim çevremden arkadaşlarım vardı. Sosyal medyadan da olsa tanıştım. Onları davet ettim. Onlar geldiler. Ekibimde hala arkadaşlarım da var. Hani hiç çevrem yok dediğim noktada bile 5-6 kişi eklemişimdir. Onlar arkadaşlarını, onlar arkadaşlarını diye diye arkadaşlar bu şekilde zaten büyünüyor. Yani bizim şirketimiz asla satış yapmanı istemiyor. Asla sen bu kadar satış yapacaksın demiyor. Şirket sadece diyor ki 500 liralık alışverişini gel benden yap. Senin gibi sana güvenen arkadaşlarını, aileni, çevreni, dostunu getir. Onlar da alışverişini bizden yapsın ve yani siz bizi büyüttükçe biz de sizi büyütelim. Bu anlamda bir gelir sağlamaya başlayın. Düşünün bu marketlerden, dışarıdaki marketlerden yine bir ömür alışveriş yaptığınızı. Yani bir market dese ki gel alışverişini benden yap, 5 yıl sonra sana maaş bağlayacağım. Ne yaparız? Gideriz alışverişimizi 5 yıl boyunca oradan yaparız. Niye? Çünkü 5 yılın sonunda bir gelirimiz olacak arkadaşlar. Aslında bunu bu şekilde düşünebiliriz. Yani bu iş kendinize yatırım olarak düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bir okulda okurken senelerce okuyoruz. Niye? Okulun sonunda çalışıp para kazanmak için. Yani o okulu ben mesela diyelim üniversite okudum.
İşte yüksek lisans yapmam lazım ki gerçekten güzel bir para alayım. 4 sene üniversite okuduktan sonra 2 senede yüksek lisans, işte ondan sonra doktora bilmem ne derken neredeyse yani en azı diyeyim, en az sadece ilkokul, lise, üniversite olarak baktığımızda bile arkadaşlar yaklaşık olarak 12 yıl boyunca bir para kazanmak için okuyoruz, çalışıyoruz. Ya da işte bir noktaya gelebilmek için ya da güzel bir gelir elde edebilmek için bir iş yerinde senelerimizi harcıyoruz. Ve bunun sonucunda gerçekten hani evet güzel bir para kazanıyorum artık diyebildiğimiz noktada belki de 15 yılımızı, 20 yılımızı harcıyoruz. Ama bu işe girdiğinde insanlar 2 ayda para kazanmayı <laughs> bekliyorlar. Kazanan da var bu arada, dediğim gibi güzel bir yerden başlamış olursunuz. Ama onun dışında arkadaşlar zaten biz reklamlarla, sosyal medyayla destekliyoruz bunu. Yani sizin buradan aslında hani beklentimiz para olduğu için belki de sürekli böyle oluyor. Hani böyle geçmişe bir dönüp baktığımda işte ben aslında para kazanmak için okuyorum ya da işte bir müdürümün anlattığı şey vardır. Hep bu benim aklıma geliyor. Mesela kafamda hep dönüyor. Emekli olabilmek için belki 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl prim ödüyoruz arkadaşlar. Şu andaki primle 7,5-8 bin lira galiba yatırıyoruz. Aylık olarak prim ücreti bu. 7,5-8 milyar yatırıyoruz ki emekli olabilelim diye. Çalışmadığımız dönem için söylüyorum arkadaşlar. Çalışmadığımızda kendimiz ödediğimizde en az 8 bin lira yatırıyoruz diyelim. Niye? 30 yılın sonunda, hadi 35 yılın sonunda ya da böyle ben azalttım bu arada yılı. Şu anki parayla yine 14-15 bin lira emeklilik ücreti alalım. Şimdi ben bu işe girdiğimi düşüneyim. Arkadaşlar ilk aylarda evet alışveriş yapıyorum ama yaptığım alışveriş nedir? Gördüğünüz gibi evimizde kullandığımız şeyler. Zaten bunları ben dışarıdan da alacağım. Yani asla çöpe attığınız bir şey değil. Normal bir alışveriş sitesi gibi düşünün. Zaten bildiğimiz bir sürü alışveriş sitesi var. Onlardan mutlaka alışveriş yapmışızdır. Onun gibi düşünebilirsiniz. Oradan kendi market alışverişimizi yapıyoruz aslında. Bu sayede de aktif olmuş oluyoruz. Şimdi benim buradan bir kaybım var mı? Yok. Hayır, zaten ben bu ürünleri buradan aldım. Niye? Çünkü dışarıdan da alacaktım. Benim buradan bir kaybım oldu mu? Hayır. Yani aslında buraya verdiğim para benim bir giderim değil, ekstra verdiğim bir para değil. İhtiyacım arkadaşlar. Yani ben 2 ayda buradan ürün alsam, buradan çıksam bile zaten bu ürünleri almaya devam edeceğim. O yüzden ben insanlara mesela 2 ay, 3 ayda ben gelişemedim ki deyip çıkmalarına çok üzülüyorum. Çünkü siz burada olmasanız da diş macunu alacaksınız, yani parfüm alacaksınız. Makyaj yapanlar makyaj malzemesi mutlaka alacak. Şimdi bu concealer'ım benim bitti. Yenisini söyledim hemen mesela. Bitti yani. Mesela yüzey temizleyicimiz yeni çıktı. Bu yüzey temizleyici bu ay aldım arkadaşlar. Şu an içinde bir ya da iki tane var. En çok kullandığımız şey. Ben bunları normal marketten de alıyordum zaten. Sadece market yönümü değiştirdim. Kaybım var mı? Yok. Ne oldu? Ekibim kuruldukça para kazanmaya başladım. Şu andaki gelirim belki şu ana göre azdır. Ama bunun zaten 1-2 tık üstü arkadaşlar asgari ücret. Yani asgari ücret alacağım ve belki bu 2 senemi almış olacak ama Dışarıda çalışıp dışarıda 2 sene çalışsam asgari ücretten çok çok fazla bir ücret alamayacağım. Ama ben burada 2 sene çalışsam asgari ücret konumuna gelirim. Ama 4 sene çalışsam arkadaşlar asgari ücretin belki 3-4 katına kadar para kazanabilirim. Ama dışarıda bu mümkün değil. Mesela bence bunu göremedikleri için buradan ayrılıyorlar. Çok üzülüyorum ben böyle olunca. Çünkü ben geliştiğim zaman arkadaşlar mesela gelip bana bizzat kendi arkadaşlarım, davet ettiğim ve gelmeyen arkadaşlarım para kazandığımı gördükten sonra bizzat niye bize söylemedin, ben bu kadar para kazanacağını bilmiyordum dediler mesela. Çünkü insanlar direkt bir para görmek istiyor. Yani geldiğiniz gibi emeksiz, yemeksiz, hiçbir şeysiz para görmek istiyor. Şimdi 2 ayda arkadaşlar diyor ki ben 2 aydır alışveriş yapıyorum ama burada hiç gelişimim olmadı. Yani 2 ayda mesela siz kendinize üye ekleyemezken nasıl mesela benim şu an 150'yi aşkın kişilik bir ekibim var. Ben 150 kişi aşkın ekibe nasıl her birine 2 ayda her birini sürekli olarak üye ekleyeyim? Bu imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Yani belki eklenen sistemler de vardır ama siz çalışmadığınızda, ya bu iş için yine çaba göstermediğinizde arkadaşlar o ekip zaten yine dağılacaktır. Ne kadar yükselirseniz yükselin düşmeye mahkum olacaktır. Mutlaka her işte olduğu gibi burada da emek gerekiyor. Yine de çalışmak gerekiyor. Bu işin güzel yanı evinizden ya da işte işteyken ya da tatildeyken bu işi yapıyor olabilmeniz. Yani telefon neredeyse, internet neredeyse siz de oradan işinizi yapabiliyorsunuz. En güzel yanı zaten bu. Durduğunuz yerden ya da bulunduğunuz yerden para kazanabiliyorsunuz ve sadece evinizin ihtiyaçlarını alarak. Yani tek yaptığımız aslında bu. Yani genel olarak toparlayacak olursam aylık 500 liralık alışverişimizi buradan yapıyoruz. Eğitimlere katılıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bir lider olmak için eğitimleri de izlememiz gerekiyor. Yani bu önemli bir nokta bence. Çünkü ben şu ana kadar edindiğim tecrübeleri evet yaşayarak da öğrendim, edindim. Ama çoğunu da mesela size anlattığım çoğu şeyde müdürlerimden dinlediğim şeyleri artık böyle kafama kazınmış. Ya bak çok mantıklı diye düşündüğüm şeyleri aklımda tutuyorum ve onları liderlerime aktarıyorum ki gerçekten haklılar ve doğrular. Çünkü bizden çok daha önce gelmişler, yaşamışlar, tecrübe etmişler. Onlar da bize aktarıyorlar tecrübelerini. Yani ikinci olarak da diyebiliriz ki eğitimlere katılmak. Üçüncü olarak da bu eğitimlerde öğrendiğimizi, işte bu dönemlerde müdürlerimizden öğrendiğimizi liderlerimize aktarabilecek konuma gelmek. Çünkü bir yerden sonra artık biz size diyoruz ki siz ekibinizle ilgilenebilecek konumdasınız artık. Ekibinizle tanışabilirsiniz, onlarla ilgilenebilirsiniz, sorularını cevaplayabilirsiniz. Sorularını cevaplayabilecek noktaya gelmiş olmanız gerekiyor yani anlayacağınız. Aslında iş bu kadar basit. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar her işte olduğu gibi buna da emek vermeniz, çalışmanız gerekiyor. Yani çalışmadan gel sadece 400 liralık alışveriş gir, ekibinle ilgilenme, ekibinin için hiçbir şey yapma, sadece para kazan olarak hiçbir ekip size gel demez. Yani her işte olduğu gibi bu işte de gerçekten çalışmak gerek. Benim sanıyorum ki anlatacaklarım bu kadar. Ben bu işi yaparım.
Diyen varsa ya da daha detaylı bilgi almak istiyorum diyen varsa bana DM'den ulaşabilir. Alta yine yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve cevaplamak isterim. Kayıt olmak için aşağı bir form bırakacağım arkadaşlar. Oradan bilgilerinizi bırakabilirsiniz. Ben size dönüş yapıyor olacağım ya da liderlerim size dönüş yapıyor olacak. Yine işimizle ilgili bilgi almak isterseniz formada bilgi bırakabilirsiniz. Oradan size dönüş yapacağız. Yine DM'den de ulaşabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Katılmak isteyen olursa dediğim gibi bana ulaşabilir. O zaman sizlere burada veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.